Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzla karşınızda olacağız.
Ama devamı tabii ki gelecek.
İnşallah bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yanımda Muhammed arkadaşım var. Benim ismim de Enes.
Mer- Merhaba beyler.
Böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün bir Efsun atımı yapacağız. on tane Efsun'umuz var. Bu Steam'de bir sandık var. Ondan gelen Efsunlar. Biraz da kar ettiğimizi düşünüyorum et kuponlarından dolayı. Onları değerlendirmek için şöyle bir bilezik aldım. Değişmelik. iki bin E P'si var ama çöp yani diğer Efsunları. Buna Efsun atacağız. on tane artık ne gelirse. İyi bir şey gelirse kendi bileziğim, e, kolyem bu. Kendim kullanırım. Satılacak bir şey gelirse satarız. Bakalım duruma göre. Zaten kendimiz için yapıyoruz. Öncelik o. Eğer değerli bir şey gelirse de satarız.
Ya
Değil mi Muhammed kardeşim?
ya kesinlikle öyle. Uzun zamandır oynuyoruz ama sadece video çekmiyorduk.
Aynen.
Hani he- baktık gamerlar iyice YouTube'da yayınlanmış, yayınlanmaya başla- başladı. Yani özellikle Metin iki oyuncuları. Biz de başlayalım dedik yani şansımızı. Çünkü izlediğimiz videolara baktığımız zaman daha kaliteli şeyler basıyoruz.
Aynen.
Daha çok göze batacak şeyler, daha izlenebilecek şeyler yapıyoruz ama hani hiç video çekmiyorduk. Herhalde dedik biz bunların videosunu yapsak beraber büyürüz diye düşündük yani. Hem ilgisi, insanların ilgisini çeker hem de bizim oyunu daha çok oynama, oynamamıza neden olur. O nedenle yani başladık işin gerçeği.
Biraz ikimizin de zaman problemleri oluyor çalıştığımız için. Ama zaman bulduğumuz sürece videoları çekip birleştirip paylaşmayı planlıyorum. Şimdi yeniden bir kanal açacağız sıfırdan. O şekilde bir şeyler yapacağız. Ben daha önceden de oynuyordum Metin iki lise zamanlarımdayken. Bırakmıştım.
Aynı şekilde
Muhammed'in çarı ta lise zamanındaki çarı, eski çarı yani, küçüklükteki çarı. Benim çarım daha yaklaşık yedi aylık. Ben biraz
levelinin düşük olduğuna bakmayın yani. sekiz yaşındadır o çar.
<laughs> ben biraz hayvan gibi kastım, uyumadım, bir şeyler yaptım elimden geldiğince. Tabii daha hızlı kasılan insanlar var ama ben elimden gelen buydu yani. Bu zamana kadar bu kadar yapabildim. Hem çalışıyorum hem okuyorum yani. O yüzden bence yüksek bir level ki Metin ikide şu ana kadar geldiğim en yüksek level bu. Öncesinde altmış yetmiş o kadar gelebilmiştim yani. O zamanlar bir de fazla oynayamıyorduk. Okuldur, odur budur. Fazla paramız da yok. Hep de alalım.
Ya biz levele pek önem vermedik işin gerçeği. Genelde hani item düşük levelde çok takıldık yani bilirsiniz az çok düşük level insanları ki ben elli beşte, kırk ikide, otuz beşte çok takılmış birisiyim.
Aynen öyle.
Daha düşük levelken o zamanlar P açabilmiş potansiyelde kişilerdeniz yani. Bilirsiniz beş altı sene önce loncaların nasıl olduğunu, yardımlaşmanın.
Ben
Keşke o zaman videolara başlasaydık, size o zaman imkanlarıyla ne itemler yaptığımızı gösterirdik. Ama şimdi yani madem başladık, daha kaliteli şeyler çekmeyi düşünüyoruz yani.
aynen öyle. İnşallah da başarılı oluruz diyorum. Bugün bir de Yakut deneyeceğiz. Şöyle iki tane antika Yakut çektik.
Daha geçerse Enes kardeşim hediye edecek ama
Muhammed'in yası yok. Onu hediye edeceğiz geçerse. Bir tane deneyeceğim ama. Yani bir tane daha alıp deneme gibi bir şey yapmayacağım. Çok pahalı çünkü Yakut.
<laughs> geçmezse bir tane de ben alır denerim, yapacak bir şey yok.
Geçmezse elimizde kalan antikayı Muhammed'e gene vereceğim yani. Bu direkt Muhammed'e gidecek bunlar. Hibe ediyorum ona. <laughs> Öyle.
<laughs> İlla yüzümüze vuracak. <laughs>
Yok ya, ondan değil. Ben işte yedi ayda iyi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü dört tane skillimi P'ledim. Öfkeyi sorarsanız öfkeyi P'lemek istedim. Herkes neden P'ledin diye yorumlarda bulunuyor. Ben bedenselin özelliğinin hızlı olmasını ol düşündüğüm için öfkeyi P'ledim. Benim için düz vuruş önemli. Zaten V S'de öfkenin P olması ya da G olması hiçbir şey değiştirmiyor. Bunu Muhammed'le de denedik. İsterseniz videonun sonunda da yine deneriz. Öfkem açıkken Muhammed bana vurur, kapalıyken vurur.
Ya açıkçası öfkenin G, ben G'de bıraktım. Arkadaşım hani Enes arkadaşım P'de ama hani P V S'de işlemiyor. Slotta işliyor. Yani kasılırken hasar artımını sadece slotta gerçekleştiriyor. V S'de biz denedik, işlemiyor yani.
Aynen. Onu da şöyle düşündüm. Sonuçta yüksek bir leveldeyiz. Bu leveldeki taktığımız itemler de gerçekten defans açısından çok defans veriyorlar. Yani mavi çelik var şu an üstünde artı beş. Artı beşin defansı bile bu. Bir de artı dokuz olsa bu yani daha fazla verecek. Ya her türlü itemini, efsununu yapacağın işe göre ayarlarsan bence öfkenin verdiği hasar seni şeye sokmaz yani zora sokmaz diye düşünüyorum. Benim şu an çarım
Yani şu anda zaten kasıyoruz karakterleri yani yüz beşte ya da doksan beşte bırakacağız.
maplik. Benim çarım maplik şu anda. Gerçekten sürgünlük itemim yok. Sadece şeytan var üstünde yüzde altmışa yakın. Ok savunmam falan yok. Ben sürgünde yani tek tek olarak kasılabiliyorum şu anda. Yavaş olsa da. Ama şu an bir süre kasmayı düşünmediğim için itemlerim bu şekilde kalacak. Map'te biraz metin kesmeyi planladığım için. Map'te hiç sıkıntı çekmiyorum. Simyalarım da biraz iyi gibi sayılır. Çoğu parlak, sadece yeşimin mat. Çoğunu kendim yaptım. Sadece
Simyalarını kendi basmıştır Enes. Yani her defasında yanındaydım.
Yakut'u Yakut'u aldık parayla. on iki won'a aldık bunu. Artı sıfırken. Artı basarken bir iki won harcadık buna.
En son biz on iki mi basmıştık?
Tertemiz on x falan bastık. Efsun gelmedi. Onları sattım. Onları da videoya almıştım da bu videoda değildi. Belki ilerleyen zamanlarda onlara güzel bir ayar çekip birleştirip paylaşabilirim. Bu videoda sadece on tane Efsun atacağız. Yakut atacağız üste.
Yakut deneyeceğiz.
İnşallah geçer.
İnşallah.
Bir ruh taşı okuruz şamanımızdan. Şamanımız da güzel Allah'a şükür. Onu da başka serverdan getirdik.
Şaman kasmaya üşendik işin gerçeği. Bir tane yetmiş beş var ama
Ben kendimi doksana zor kastım.
yani kasmak ayrı bir dert. Bunları G'lemek, P'lemek ayrı bir dert. Liderlik falan uğraşılmaz yani. Hazır varsa hazır almak mantıklı geldi.
Aynen. Şimdi ben bileziği şu karaktere vereyim. Yavaştan bir efsun atalım. Evet. Şimdi bileziğimizi aldık. Muhammed Efsun'u atıyorum kardeşim. İlk Efsun'u.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
İlk birkaç tane de gelse iyi olur. Başka şeyler de basarız.
Çöp geldi.
Önemli değil, at.
bin beş yüz E P, üç kritik, gene çöp. Yine çöp. beş kritik, H P yok.
Sen kolyeye mi basıyorsun? Cennet bileziğe mi basıyorsun?
Kolyeye basıyorum kanka. Bilezik diyorum arada karıştırıyorum sürekli.
İyi. Ben de diyorum bilezik mi aldı? Kafam karıştı yani.
Kanka ben hep karıştırıyorum cennetleri, o yüzden oluyor.
Bile-
Demin de bilezik dedim.
Ne bileyim kritik geldi diyorum, diyorum bileziğe kritik gelmez. Ne alaka? <laughs> Kafam karışıyor burada.
Şu an beş tane attım.
Neyse.
Çöp, hepsi çöp Muhammed.
Soğutarak at, hani arda arda hızlıca atma. Sonuçta bu beleş Efsun'dan <laughs> değil.
H P bile gelmiyor. Benim Efsun şansım yok arkadaşlar. Artı basma şansım da yok. Hiçbir şey yok yani.
Keşke Efsun basma olayını ben yapsaydım. Benim şansım bayağı var Efsun olayında.
İki tane Efsun kaldı.
Sen simyada şanslısın ya. İnşallah simyada işe yarar bari.
Bir tane Efsun kaldı şu anda. Bir kere H P geldi. Başka hiçbir şey gelmedi. Çıldıracağım. Son atıyorum.
Sinir yapmaya ya. Hadi bismillah.
Şöyle atacağım. Şu an ben de görmedim. Kimse de görmedi. Bakıyoruz. Değişmelik geldi. H P geldi bin beş yüz. Yani çöp oldu.
Bakayım.
Bu.
Daha iyisi gelmedi değil mi?
Yok.
beş kritik geldiğinde E P var mıydı?
Yoktu.
Ah be, en azından onda E P olsaydı yine bir beş wonu olurdu.
Aynen. Neyse.
Neyse. Deneriz yine onu, bir Efsun atarız ileride.
Zaten server değiştirme gibi bir planımız var. Eğer onu yaparsak yine biraz Efsun nesnemiz olacak yani.
Bir yirmi taneye yakın yine Efsun nesnesi olur elimizde.
Onu o şekilde yapacağız. Şimdi şu simyayı deneyelim.
Hadi simyayı deneyelim.
İnşallah.
Enes bunu geçir bak. Geçirmen lazım. Simyam yok. Lan geçir en azından.
İnşallah geçecek.
En kötü S T R sav getir bana. Sakin ol. Her zamanki gibi. Sen simyada iyisin.
Her zamanki taktiklerimi yapıyorum şu anda.
Geçirirsin.
Şuraya gideyim de burada basıyordum ben hep.
Aynen.
Evet kardeşim, şu an başarılı dedi. Ama bakamıyorum.
Bakayım ona.
Bakamıyorum.
Bakayım bakayım çabuk bakayım. <laughs> Merak ettim hadi.
Ben de bakmadım, bir dakika. Muhammed be.
Kötü mü geldi lan?
İşini görür de.
Tamam, savunma S T R var. Oh, en önemlisi. Bu ikisi garanti olsun istiyordum. Ortalama zararı o kadar ben önemsemiyorum. Çünkü sekiz falan veriyor yani.
İdarelik. Ben de çünkü bu şekildeydi ilk Yakut'um benim.
Bunu, bunu
Gayet de yetiyordu yani.
C H bire geçecek de şunu artı dört yapak bari.
Yapalım mı?
Bakalım. Aynen yapalım. Madem ki video çekiyoruz bu sırada video şansımıza belki ilk dörtte geçirirsek güzel bir şey olur.
Tamam o zaman C bire geçelim. İnşallah oyundan atmaz. Yap.
Aynen.
Atmadı beni. Senin yanında nakit para var mı?
Var. O, otuz M falan var. Ticaret, ticaret.
Hepsini ver bana. Bende won var. Önce şeyi harcayayım.
Tamam.
Sonra won bozdururum.
Ticaret at.
Şu maymunu hep çağırıyorum.
Alışkanlık olmuş o sende.
Kanka hep dolaşırken ticaret atıyorlar ya şehirde. O yüzden.
Ben de sevmiyorum. Ben fısıltıyı ticareti kapalı tutuyorum direkt zaten. Ah.
Bu arada Porky'yi de geçen yavrucuk geldiğinde çıkarttım. Biraz şanssız olduğum için on dokuzuncu sandıkta çıktı kendileri de. Dövdürttü kendini.
Ben on bir tane sandık açtım da ne oldu, çıkmadı. Bir daha da porki açmam yani.
Millet ikide üçte çıkartır. Biz on dokuzda çıkartıyoruz. Öyle de şanssızız. Petim de böyle bir şey. Tek skill ama oranları yüksek olduğu için kastım bu zamana kadar. Çok güzel oranları var yani. Bunu da bir won'a aldım. kırk levelken. Gerçekten uyguna aldığımı düşünüyorum yani. Böyle oranlı bir pet zor yani. En kötü buna bir tane berserker okutup seksen bir yaptığımızda işimizi görsün diye yanımızda bulundururuz. Daha sonrası için değişir yani. Şimdi artı basacağız değil mi?
Hadi bakalım şansımıza.
Yeşil fasulye. Bakalım ne kadar olmuş yeşil fasulyeler. İyi, yedi. dört tane alalım ilk başta. Geçen yakut bastığımda kendime ilk yakutumda dörtte geçmişti tek seferde. Ama ikinci yakutumda iki won para harcadım. Geçsin diye.
O kaçta geçti lan? on ikincide falan geçti herhalde.
Kanka hatırlamıyorum. Çok harcadım yani. Sinirlendim.
iki won gitti. Tanesi dokuz, yedi, sekiz M'den hesaplasan yedi sekiz M'den bayağı basmışız o zaman.
Aynen öyle. Şimdi bakalım.
Ha bir de sen benden altı tane aldın önden.
Aynen.
Mavi aldın. Bir de onlar da vardı.
Artı bir oldu. Artı iki oldu. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Evet. Tek de geçti arkadaşlar.
dört yaptın mı lan tekte?
Evet.
Aa işte bu. <laughs> Ödüm kopuyordu yine bir iki won girecek diye.
Bunu şu anda Muhammed kardeşime hediye ediyorum.
Kardeşim benim ya.
Bunu da tak kardeşim.
Geçen de hatırlıyor musun? Simya verdim sana tak bas diye üste at diye.
Aynen. O Muhammed'de bir tane mat on X vardı. Ben de bir tane mat on X aldım.
Ve şu an takıyorum.
Hadi hayırlı olsun.
Taktım. Eyvallah kardeşim.
Şu anda da o iki matı çarpıştırdık. İlk başta geçmedi. Bir tane daha mat aldık. Bu geldi. beşe beş geldi yani. Ben kendi üstümdeki on x'i çıkarttım. Bunu taktım. on x'imi de Muhammed'e verdim. Bendeki on x mat öyle fazla iyi bir şey değildi. İdarelik olarak kullanıyordum. Oka karşı dayanıklılık falan vardı.
Sürgünlük bir nevi. Ben sürgünde kasıldığım için.
Ha, aynen. Muhammed şu an kasıldığı için.
Ya şöyle söyleyeyim. Enes'in simyada Allah bozmasın <laughs> şansı çok iyi.
Aynen. Geliyor yani.
Simyayı rahatlıkla söküyor bile yani.
Aynen.
Kırmadan.
İki tane simyamı söktüm.
Ben şok oluyorum.
İkisini de söktüm. Yakut'la on x'i söktüm yani. Yakut'u satmıştım o zaman. Param yoktu. Aslında onu da Muhammed'e vermeyi planlıyorduk da o zaman bir borç alma durumu olmuştu arkadaşımdan. Yakut'u alırken, parlak Yakut'u. O yüzden satmak zorunda kaldık. Bu şekilde.
Videonun güzelliğini şu anda yaklaşık iki yüz elli M'e. Normalde sadece beş yüz M'den alabileceğimiz simyayı artısız
Aynen.
iki yüz seksen M'e mal etmiş olduk artı dört şeklinde.
Yok lan. iki yüz elli beş M mal oldu. Birini yüz yirmi beşten, birini yüz otuzdan aldım. iki yüz.
Artı basmak için de kaç para harcadın?
Ha, artı basmak için de yedi kere üç, dört, yirmi sekiz. Aynen.
O yirmi sekiz.
Civarı.
Aynen. De iki yüz seksen M falan işte.
Yani yine bir şey değil. Yani yaklaşık üç won kârdayız. Sadece simyadan şu anda. Ya size temennim simyayı almaktansa deneyin.
Aynen öyle.
En kötü değişmelik bile gelse satarsınız.
Ben şahsen E T P kasıp sürekli şey yapmayı planlamıyorum.
Her türlü kâr.
Çünkü birkaç kere yaptım onu.
Biz direkt antika, aynen antika deniyoruz.
Açtığım korlar çıkıyor, kor da çıkıyor. Açıyoruz. Ama antikaya geçmiyor. Yani şu işlenmişleri, yontulmuşları, enderleri antika yapamıyoruz. Hep yanıyor. Sürekli yanıyor yani. Burası benim hep doluydu mesela. Hepsinden enderim vardı. Şu an birkaç tanesinden yok. Birkaç tanesinden var gene. Yakut'tan falan. Ama geçmiyor. Gerçekten geçmiyor. Ben de bir karar verdim. Yani simya basacaksam antika olarak alıp direkt üste atacağım.
Yani iki yüz her zaman iki yüz M hibe olarak ayırın. Antika için.
Aynen öyle.
Olmayan zaten bir pahalısı Yakut. Yakut epey hemen hemen hepinizde vardır.
Aynen.
Diğerleri üç dört defa basma şansınız olabilir.
Diğerleri zaten yeşimle safir altmış yetmiş M falan koyuyorlar ya antikalarını.
Ucuz oluyor yani.
Bazen elli beşe bile bulabiliyorsun.
En kötü üç tane alırlar yani. iki yüz M'e.
Yani ben mesela ticaret camına bağımlı olduk şu anda. Onsuz yapamıyoruz. Gerçekten de çok karlı bir şey ama.
Aynen, çok kötü bir hastalık. Kullanmıyorsanız sakın başlamayın bu arada.
Hastalık değil de biraz da karlı oluyor çünkü bazı zamanlarda ucuza koyulan itemleri direkt görebildiğimiz için direkt çekiyoruz yani paramız varsa. Bu şekilde değerlendiriyor yani. Kendi ne verdiğimiz haftalık otuz dokuz hep veriyorsun ama fazlasıyla çıkarıyor yani. İtem alırken verdiğin paralar.
kırk dokuzdu lan, ne otuz dokuz?
otuz dokuz hep. Ticaret camı.
otuz dokuz muydu?
Aynen.
Aynen. Doğru. Ama şöyle söyleyeyim, hiç kullanmıyorsanız, e yükleyen insan değilseniz sakınlıkla ticaret camı almayın. Bağımlılık yapıyor.
Aynen öyle. Kullanmıyorsanız başlamayın. Ama kullan, yani eğer ticaret yapacaksanız şart ama. Ticaretten para kazanmayı planlıyorsanız şart.
Kesinlikle. Ticaretçi insansanız kesinlikle şart.
Şimdi
Bence güzel bir video oldu yani. Başarılı bir video oldu bizim açımızdan.
şamanımdan bir tane ruh taşı okuyayım, onu da gösterelim.
Evet, zamanlar.
Belki geçer. Hadi bakalım. Evet. Videonun şansı herhalde G dört oldu ejderha kükrememiz. Diğer skilllerimiz P zaten. Bu da güzel oldu. Bunu da P'lemeyi planlıyorum. Başka bir şey yapalım mı Muhammed?
Bence birkaç video ileride ayarlayalım. Şu anlık.
Sesin gelmiyor. Telefonunu düzeltsene kanka.
Şu anlık kısa tutalım ki insanları da sıkmayalım.
Aynen. Kimseyi sıkmayalım.
Farklı farklı videolar yayınlarız çünkü.
Aynen. İlerleyen zamanlar içinde bir şeyler düşünelim.
İnsanlar merak, merak ettiği her şeyi.
Şimdiden izleyen, beğenen arkadaşlara teşekkür ederiz.
Hani ben de teşekkür ederim. Şöyle bir şey de söyleyeyim alta. Ee, yorum atarsanız oyunla ilgili bilmediğiniz herhangi bir şey. Yani biraz bilgimiz, biraz da değil bayağı bir var oyunla alakalı.
Aynen. Eğer yardımcı olabileceğimiz bir şey
Kafanızın karıştığı görevler olsun, artı basma olsun, aklınıza gelecek her şey olsun. Hani her türlü yardımcı oluruz.
yapabileceğimiz,
Hani ona göre bir video çekeriz açıklamalı. Simya olayı ile ilgili çoğu insan pek hala bilmiyor ne işe yaradıklarını, neyi nasıl basacaklarını.
aynen.
Açıklayarak anlatırız biz size.
Simya olayını biraz bilmeyen insan çok gerçekten. Hatta sadece bir videoda simya nasıl yapılır onu bile yapabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Kesinlikle.
YouTube'da var da zaten biz de yapalım, bizim de olsun. Öyle diyelim. Şimdiden beğenen arkadaşlara teşekkür ederiz. Yorum yapan, beğenen. Olumlu olumsuz her yorumu açığız. Kimseye de kızmayız. Kimseye de bu konuda küfür etmeyiz. Bu videoda biraz küfür etmedik.
Ya benim ağzım genelde bozuktur.
Benim de öyledir.
İleride zaten anlarsınız video çektiğimde.
Aynen. Bu videoda biraz küfür etmedik. Bilmiyorum niye böyle oldu. Normalde ederdik. Ama her şey oldu.
Herhalde, herhalde bizim için bir ilk ondan galiba. Biraz.
Belki de ilk başladığımız için biraz. Biraz da Yakut'u falan geçirince, işimize yarayacak bir şey çıkarınca küfür etme gereksinimi duymadım yani. Sadece bu Allah'ın belası Efsun, on tane Efsun attık. Bir şey gelmedi. Ona söylüyorum.
Bu arada biz video çekmek için yaptık. Efsun olayına da fazla girmeyin. O da çok zarar.
Aynen. Efsun fazla atmıyoruz. Şu an elimizde böyle bir şey vardı. Steam'den aldığım sandıktan çıktı benim. Gerçekten Steam'de de karlı bir şey var. Eğer yani parası olan arkadaş varsa şu anda oyun parasına çevirmek isteyen, Steam'den alıp app kuponlarını satıp gayet güzel kar edebiliyorsunuz. on tane de Efsun veriyor size. App kuponunu satmasan bile kar, çünkü bin app, iki bin app veriyor yüz kırk liraya. iki bin app'i normal şartlarda almaya kalksan bayağı bir para ediyor yani. yüz kırk liranın üstünde para ediyor. iki yüz liraya yaklaşık.
Biz daha önce yaşadık çünkü o olayı. iki yüz elli lira girmişti bize. Bak hatırlayınca ağzım bozulmaya başladı zaten.
Aynen. Bizim Muhammed'in çarını Dandanakan'dan getirdik. Ben burada oynuyordum. O da benim yanıma geldi.
Yani ben sekiz senedir yakamozdaydım. Sonradan Dandanakan oldu.
Muhammed'i oradan getirirken ben bir hata yaptım. Yanlış karakteri seçtim. O yüzden bir bin app gitti orada. Sonra bir daha bin app aldık. Öyle bir deneyimimiz oldu. Ama bir daha yapmayız yani herhalde öyle hatalar. Kulağım.
Bu saatten sonra yapacağımızı sanmıyorum. Bu ilkti bizim için çünkü.
Neyse. Bu kadar olsun. İnşallah da devamını getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz her şey için.
Kesinlikle. Beyler dikkat edin. Eğer dediğim gibi bir sorun, sıkıntı olursa oyunla ilgili herhangi bir şeyle ilgili elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Eyvallah. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.